Nuh bugün ne yapacağız kanka?
Boş. Arabayı yıkayıp videolarını çekeceğiz.
Araba videosu çekeceğiz. Hoş bir video.
Baby, this is do or die. Feel it in my
İki türlü insan vardır. Arabayı yıkamaya böyle başlar, diğeri de böyle başlar. Abi kayış ya. Şu, şu araba var ya. Ha? Abi araba tam bir araba oldu ya.
Ya al bana ettik ne köpük.
Ne yapıyorum ya? Bitti ya. Paslı cilam çarp ya.
Sana sinyal verdim, öyle vurma lan. Çünkü para var. Çünkü para var.
<laughs> Komik amına bastım. Gençler size kötü bir haberim var.
Video çekmiyor.
Şarj.
Vallahi mı?
Hmm.
Dalga geçmiş ya. Eminim ki dalga. Hadi gidelim.
Gel bak. Bak şimdi odak. Bak saate bak. İki kalmış. İki diş.
Tamam ananı s- ne gavur çekiyorlar.
Bu odaklayamadı ki.
Kan daha ne odaklasın?
Haşim gel.
Ha. Şu an e, çekimlere başladık. Nasıl bir çekim yapacağımızı bilmiyoruz. Şimdi arabayı arkadan çektim bir. Sonra şu kontağı çektim. Hız göstergesini çektim. Bilmiyorum araba editi nasıl yapılır.
Nasıl yapacağız Nuh?
Güzel yapacağız.
Umarım niye kısa cevaplar veriyorsun? Artık bir şey de artık.
Çok güzel yapacağız.
Ha tamam o zaman.
Sesini aç lan.
Gidin mi?
Git lan amına koyayım git.
Gitmiyorum.
Öyle sikeyim çok sakat iş yapıyor.
Kasisine giriyorum.
Dur tamam dur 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 dur.
Yukarıdan mı arkadan mı?
Dur. Dur Yunus.
Otur Haşim çök.
Dur az.
Garibanlığı gözünü seveyim ama.
He, tamam düze geldik.
Ha tamam. Dur dur. <laughs> Amına koydum dur. Şimdi sen e, hafif şu sağlı gideceksin tamam mı? Nuh seni geçebilsin.
Tamam kanka ben geniş yolda ayarlarım zaten onu.
Tamam. Sollayacaksın tamam mı kanka geniş yerde? Evet.
Haşim sen zaten video sesini kısmayacağım. Bana sağa yanaş dersiniz.
Haşim ben videoyu hiç durdurmuyorum. Sen kırpıp şey
Tamam
Aynen aynen.
yaparsın amına.
tamam hiç, hiç durdurma. Şimdi. Kanka sollarsın ya. Az bekle.
Arabaya kaldıramıyor ki abi.
Tamam. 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 Amına koyayım. Dur. Şimdi. Yunus.
Kanka kapıyı eve götür.
Yavaş ol oğlum.
Oğlum bu hala videoda amına koyayım.
Kanka olsun la olsun olsun.
Heh.
Şimdi geçti ya.
Heh.
O geçerken ki o geçişi yapmamız lazım. Ben şimdi soldan kafamı çıkaracağım.
Tamam sen buradan kafanı çıkart. Aynı ben o zaman kenara yaklaşıyorum.
Aha.
Nu saçla şunu dik.
Burak sen de Nuh'un arabasını bir kanka az da oradan video çek.
Nu bu taraftan geçti.
Yunus'un gençler dediği yola baksana amına koyayım.
Dur.
Geçeyim mi?
Dur dur Yunus sen sen duracaksın Yunus. Gel. Yunus sen de git yavaş yavaş. Kanka olmadı ki ama.
Olmadı ki amına koyayım diyor.
<laughs> Duyuyorum ama kulağım. <laughs>
Oğlum ben de bir fotoğraf çekeceğim ya. Nerede çekeceğiz Nuh, Nuh fotoğrafı?
Kanka aşağıda dağlar gözüküyor ya. Şöyle yolun kenarında çekinirsin sen aşağıda dağların. Arkadan köpek koşuyor amına.
Sen çekemeyecek misin fotoğraf?
Çekiniriz aşka ya, dert etme. Kasma bu kadar.
Bu videoda hala şey dedi ki hiç kesme videoyu dedi. Ben amına koyayım çekeyim abi öyle.
Oğlum sen kafayı verme aşağı. Kaldıramayız arabayı amına koyayım.
Dönmüyor amına koyayım. Direksiyonu bunun diğer hidroliklere göre çok daha sert amına koyayım.
Olsun be kardeşim. İlk yeni başlıyorsun.
Olacak olacak.
Parlaklığı kısamıyorum kanka oradan.
Ne parlaklığı. Kafam vurdum amına koyayım.
Sikeceğim ben.
Yok abi gaza yapacaksınız. Siktir et videoyu. Tamam selektör yapıştır ama geçerken, tamam mı? At ikiye. Yapıştır selektörü.
Şu adamlar bir gün bizi sikecek. Konuşuyorduk abi arkadaşla. Dolanıyorduk. Arkadaşım video çekiyorduk. Efendim? Ben Yaşar'ın oğluyum, doğrudur. O da arkadaşım video çekiyorduk. Amına koyacağım. Ben seni tanıyorum. Ne diyor adam? <laughs> Ben seni tanıyorum. Ecücükle sağ çekelim mi? Adam bana diyor ki ben seni tanıyorum diyor.
Ne alaka amına koyayım?
Az geri git, ikimizin normal fotoğrafını çek.
Bir de böyle e, petrolde etrafında dönerim, tamam mı? Trick story yapacağım için böyle bir gelecek bir gelecek bir gelecek.
Ne anlatıyorsun ama?
Ya edit yapınca
Ya sen benim fotoğrafımı ne zaman çekeceksin?
<laughs>
Kanka şuraya karşı çekeyim mi?
Çek. Ama arabada olacak yanımda.
Tamam.
İki arabanın ortasına geçelim. Arabalar var önünde.
Ben bu videoyu yapacağım.
Hem de arabanın üstüne
<laughs> Sen şunu tut.
Orospu kızlar gibi baba. Arkadaşlar bu Buğra sigara içiyor. Al şunu da bir.
Çakmak.
Yorar. Gel.
Ya veririm ben sana. Ya ver şunu.
Gel.
La vereceğim ver.
Gel.
La yemeyeceğim çakmak.
Lan gel. Evet, kavga.
Bak çekme amına, çekme ananı bacı. Çekme ananı bacını. Kim?
Boydan çek bir de. Bir tane daha boydan çek.
Ya bura.
Ya siktir git lan.
Dört. Yemin ederim az bir kafama sokma şunu. Kanka fotoğrafçı dört fotoğrafı elli liraya çekiyor. Aha sor.
Siktir git lan.
Ananı s- Oğlum bak böyle güzel çıkıyor.
Poz ver.
Benim böyle güzel çeksin. Doğum günüm ya atarım. Siz de hikayenizden şey yaparsınız. Alıp hikaye atarsınız böyle doğum günü kutlu olsun diye. Nasıl?
Kanka ben hediye yarın beklemem tamam mı?
Ben hediye istemiyorum. Kabloyu versen yeter.
Tamam. Yok ben.
Ne yapıyorsun oğlum? Gel.
Gel. Ben abi böyle tanımıyorum.
Gel yanıma yanıma.
Karşı üstten çek. Ben sana bakmak istiyorum. Sen bana bakma. Arabalar görünmez.
Yunus şuraya bak.
Herkes emanetine bakıyor. Herkes emanetine bakıyor.
Yunus şuraya bak. Tamam.
Ya.
Ya ver siktir git. Ben bir de başka yere bakarak mı çekeceğim?
Amına koy.
Ver şunu ya. Amına koyayım vallahi siksen gitmem ki.
Gitme amına koyayım.
Kamera düşecek. İki katı fiyat alacağım amına koyayım.
Ya ver de şunu çeksin ya. Haşim ver şunu. Lan sigaram bitiyor bak sigaram bitiyor.
Kanka çektim ya bunu. Aynı aynı.
Al kanka al.
Tamam lan bir, bir iki tane daha çek.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, editi Nuh'un Instagram adresine giderek bakabilirsiniz. Benim de ben de paylaşırım belki. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Oh, oh. No! Allah! Get get. No tabakhaneye bok mu yetiştiriyor? Amına siktim. Olur. <laughs> Let's go. Ananı s**eyim. Bir küfrederim.
Bekle bekle.
Tut. Bekle bekle. Geniş mi ora? Aldım aldım başladım.
Yavaş yavaş gitti.
Yavaş yavaş git. Ya amına koydum, niye el hareketi yapıyorsun?
Memory. Oh, oh. One day you will see what you made of me.